Bugün de Cumhuriyet Bayramı kutlamaları kapsamında Binicilik Derneğimizin Valilik koordinesinde güzel bir programına katılmaktayız. Bayrağımız daim, devletimiz, birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun.
Efendim abi? Hayır, Türk Ocağı'nın oradayız. Başladı başladı.
Toplamda 40 at, 40 biniciyle bugün bu rotadan başlayacağız. Bazı zor mevkilerden geçeceğiz ama kahramanlarımızın yaptığı gibi biz de onları yad ederek, onları dualar ederek o noktalardan geçip Kastamonu'ya varacağız.
Biz de yetişiriz her türlü.
Bu sene Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü olması sebebiyle özel bir şey yapmak istedik. Ve bunu anlamına uygun bir yerde yapmak istedik. Normalde dernek olarak ülkemizin farklı yerlerinde etkinlikler düzenliyoruz. Ama bu sefer Kastamonu'yu seçmemizin sebebi Cumhuriyet'in 100. yılı olmasıydı. Bunun için de atalarımızın, analarımızın zamanında kanlarla cephane taşıdığı yolu, yani İnebolu'dan Kastamonu'ya kadar yürümüş olduğu yolu seçtik. Yani burada olmamızın gerçekten manidar bir anlamı var, özel bir anlamı var. Bunun için buradayız. 3 kürsüdeki etkinliğimizde bu yolu biz de atalarımız gibi tamamlamayı hedefliyoruz.